Kolay gelsin.
Aa, ne güzel olmuşsun ya.
Portakallı kek yaptım sana.
Portakallı mı?
Portakallı. Annenin tarifi.
Şaka mı ya?
Yer misin?
Yarın uzanırım. Ben de tam seni düşünüyordum biliyor musun?
Ne düşünüyordun?
İşte bu bileklik falan mevzularını anlattın ya. Onları ne bileyim.
Bırak şimdi.
Aslı benimle konuşabilirsin.
Ben onun için gelmedim. Seninle ilgilenmeye. Ya gülme.
Çok tatlısın. Ben hep senin yanındayım. Neşende de yanındayım, üzüntünde de yanındayım. Bu bilekliğin peşine düşeceğiz. Gideceğiz Kos'a. Zaten bu Engin Faryalı abinin de tanıdığıymış. Gidelim ona soralım. Ne oldu?
Söylersem kızarsın diye
Neye kızacağım?
Uzay konuşmuş Engin'le, aradı söyledi.
Ne alakası var ya? Uzay ne?
Sabah o da vardı Stavros'un evinde.
Ne?
Kızma.
Benimle gitmedin, Uzay'la mı gittin?
Vallahi kendi gelmiş.
Nasıl kendi gelmiş?
Dedektif aramış, ondan öğrenmiş. Ya Ateş, onun da annesi yok, merak ediyor.
Tamam. Ne dedi?
Kim?
Engin ne dedi?
Bakacakmış.
İyi tamam. Ben şunu bir koyayım.
Yarın senin işin var mı?
Ben sevmiyorum Aslı. 14 Şubat öyle sevgililer günü falan.
Tamam o zaman. Ben de eve gidip yatayım. Görüşürüz.
Alo Kelebek. Bizim oraya gelsene, konuşalım.
Tövbe bismillah. Bu kim ki?
Üzümüm, üzümüm.
Ne oluyor Efe? Gece gece delilendin mi?
Üzümüm de üzümüm.
Bu ne ki?
Yarın sevdalılar günü ya, giy diye.
He. Seninkiler eskidi, yenisini aldım diyorsun.
Ne huysuzsun biliyor musun? Yahu seninkiler de güzel, hem de hepsi güzel. Ama yarın özel bir gün, sevdalılar günü, orada giyersin diye aldım.
Ay Haydar Efe, azıcık da mürekkep yalıyaydın. Yani bu hissi halinle şair olurdun gari.
Yazdığım şiir senden güzel olacak olsa olurdum. Ama nerede?
<laughs> Laf ebesi seni.
Ha, bana bak. Bugün Faryalı geldi bana.
He, niyemiş?
Ya ben bir arsa satıyordum. Geldi, satma Efe dedi. Sen orayı satarsan benim bütün işler batar dedi. Biz bir aileyiz dedi. E ben de satmadım tabii.
Sen bilirsin.
Ama biz bir aileyiz dedi.
Lafın gelişi demiştir gari.
Yok, lafın gelişi değil. Direktman söyledi ha.
Ya rüzgardan dem alma gari Haydar Efe gece gece. Hadi.
Bana bak, yarın giy ha.
Ay zorlama yo.
Giy ha.
Ben de bu hayvan kendini bıçağı niye böyle kolay bıraktı diyorum. Sana geleceğini anlamış demek.
Sen anlamadın mı? Özledin mi?
Benim daha vardı. Dayanırdım yani.
Kavursana bir şeyler.
Atarım şimdi.
Al bakalım. İyiyim ben de.
Gayet güzel.
Yeğenim oluyor.
Desene, benim de yeğenim oluyor. Ne zaman geldin?
Birkaç gün oldu.
Ne zaman dönüyorsun?
Buradayım da.
Bekleyeceksin yeğenini.
Karışık işler.
Memleket nasıl?
Bildiğin gibi soğuk işte yine. Super Bowl finalini New England kazandı. Biliyorsun sahte sarışın başkan oldu. Macera dolu Amerika işte. Senin işler nasıl?
Bura. Bu iş değil ki bu oğlum. Aile. İyi olsa ne, kötü olsa ne. Lara'nın ölüm yıldönümü. Bırakmazdın sen onları.
Sabah kalktım önce bir gideyim dedim ama sonra biraz düşündüm. Buradan da olur dedim.
Olur olur. Her yerden olur.
Kazanın bir saniye öncesine gidiyor aklım. O an öyle kafamın içinde dolanıp duruyor.
E oğlum, kız o tarafta kaldı. Sen bu yanda. Ondan.
Bence ben arafta kaldım. Yeğenim aynı ben.
Ne bildin?
Kadir canım.
Adam mı evli?
O bildiğin adam işte.
Hangi şu otelci şeydeki Türkmenistan mı? Oğlum bu adam ölmedi mi? Onca şeyden sonra.
Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte.
Neyse. Yeğeni dayısına benzesin dua et de.
Kendimi korumaya gücüm yetmedi ama yeğenimi koruyacağım.
Tahtını yapacaksın, bahtına bakacaksın oğlum. Atıyorum bir şey.
Of ya, çok özlemişim. O değil de fena kaçıyor ha.
Kaçmıyor, kaçmıyor. Burada daha sen binersin.
Çok sağ ol ya. İyi geldi.
Ben sana iyi geliyorum.
Evet. Ya aslında benim kadınlara karşı güvenim çok sarsıldı. Aşka inancım kalmadı yani.
He. Gelir gelir. Şu Ateş Aslı falan ne yapıyormuş 14 Şubat'ta?
Onlarda bir şey yok da kelebek su. Bir kulübe olayı var.
Anne kulübesi.
Ya ne bileyim işte kelebek bir yer tutmuş.
Aşk yuvası.
Neyse. Aslında ben de sana onu diyecektim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.